Cümleten selamlar. Özgür'le birlikte Epic Games Store indirimlerine bakıyoruz.
Aynen.
Üçer tane farklı sepetimiz olacak.
Ama sepetlere geçmeden önce ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın.
İlk <laughs> çok iyi açılış yapıyor adam, durduramıyorum.
<laughs>
Üçer tane sepetimiz olacak. Bu sepetlerde işte 200 liralık, 500 liralık ve 1200 liralık sepetler olacak.
Ve 1200 liralık.
Abi ilk sepetle başlayalım, senle başlayalım.
Hemen başlayalım tabii. Şimdi ilk sepetimin adı Kim o Gözlerindeki Yabancı. <laughs>
<laughs> İsim mi koyuyorduk, ben koymadım.
Ben koydum. <laughs> Şimdi biraz daha böyle tabii 200 lira olduğu için daha düşük bütçeli oyunlardan gittik. Hemen hızlıca sayıyorum oyunları. Neon Abyss 20 lira, Darksider 1 7 lira, Darksider 2 12 lira, Outer Wilds 111 lira, bu araya bir çıkıntılık yaptı. Valiant Hearts 44 lira, Vampire 38 lira, Guacamelee galiba böyle okunuyor.
Çok iyi oyun lan.
Çok iyi oyun. 47 lira, Lifeless Planet 6 lira, Sundered 8 TL. Toplamda bu paket 200 lirayı geçiyor elbette. Kupon uyguluyorsunuz. 198 TL yapıyor.
Çok iyi olmuş. Benimki de tam 199 TL. Ben de şöyle bir paketimi geçeyim, sonra hep beraber konuşalım oyunları.
Yapma ya. <laughs> Bir yorumlayalım, evet.
Abi benim paketimin adı da Hazin geliyor Hakan Taşıyan'dan. <laughs> Ben daha böyle klişe oyunlardan gittim 200 liralık pakette. Dedim ki ya şimdi düşük ücrete ne kadar böyle iyi ve eski büyük oyunlar oynanabilir. O yüzden çok klasik oyunlar önereceğim. Önce Batman Arkham serisinin hepsi var paketin içinde.
Hı.
Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Knight üçü de var.
Klasik.
Rise of the Tomb Raider var. Diğer Tomb Raider oyunları yok. Ben en çok bunu seviyorum.
Neden?
O yüzden bunu koydum.
Güzel.
İlk Tomb Raider oyunu zaten bence bir tık eski kalıyor şimdi. Neyse sonra yorumlarız. Death's Door var bağımsızlardan.
Güzel.
Walking Dead Telltale Definitive. Yani bütün sezonların olduğu paketi var.
Oyun olmayanları diyorsun. Sen.
Evet.
<laughs>
<laughs> Jedi Fallen Order var. The Messenger var. Messenger dışında Salt and Sanctuary ile Darkwood var.
Darkwood'u ben oynamadım. Güzel mi? Hemen onu sorayım.
Bence güzel oyun.
Şimdi o zaman kendi listemden birkaç ufak ayrıntı vermek istiyorum tabii.
Bir sorum var. Bu listeyle İbrahim Tatlıses'in bağlantısı nedir?
Şimdi şöyle, buradaki oyunlar aslında biraz ülkemizde yabancılaşan türlerden oluşuyor.
Ha, güzel.
Şu an uydurdum.
<laughs>
<laughs> Şimdi Neon Abyss geçtiğimiz yıllarda çıkan ve Game Pass'e gelince bir tık konuşuldu ama bu indie piyasası son yıllarda biraz daha böyle Twitter kitlesinin büyümesiyle konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
Öncesinde çok fazla konuşulmuyordu. Neon Abyss böyle güzel bir roguelike tarzda bir oyun. Bunun dışında Darksider 1 ve 2'den bahsedeceğim. Ben aslında bu yüzden geldim buraya. Darksiders 1 ve 2 çok güzel oyunlar.
Bence de öyle.
Ve Mahşer'in 4 atlısı konsepti Kurtlar Vadisi'nde işlensin seviyorum.
İşlenmiş olabilir bu arada.
Okey olabilir. <laughs> Yani bir içlerinden biri Polat Alemdar olabilir. Bu Mahşer'in 4 atlısı olayı gerçekten inanılmaz, çok keyifli, inanılmaz iyi. Ve bu oyunda zaten atları kontrol ediyorsunuz. İlk oyunda War'u yani savaşı, ikinci oyunda ölümü, üçüncü oyunda saçma sapan bir yere gidiyor. O yüzden onu saymıyorum ama ilk iki oyun gerçekten de çok keyifli.
Bak çok gariptir. 3 daha çok ses getirmiş olabilir Türkiye'de.
Olabilir.
Daha çok konuşulmuş olabilir. Yani kötülüğüyle de olsa daha çok konuşulmuş olabilir yani.
Evet, kötü olduğu için çok konuşuldu. Bir ara Genesis gibi bir şey yaptılar falan, enteresandı. Yani hack and slash bu arada. Klasik bu bizim yıllardır Devil May Cry'da gördüğümüz, God of War'un ilk eski oyunlarında gördüğümüz hack and slash bir yapım.
Hı hı. Hı. Bayağı cayır cayır da aksiyon oyunu bu arada.
Evet bayağı ya şey konseptini ben çok seviyorum. Bir tane klasik bir kılıçla başlıyorsun. Yarım saat sonra sana bir silah veriyor ve sonraki bir saat o silahı kullanman için tasarlanıyor ya.
Hı hı.
Ona göre bulmaca, ona göre düşman falan getiriyor. O yüzden çok keyifli yani. Oyunun her tarafını böyle kullanıyorsun. Bir tane de şundan bahsetmek istiyorum. Lifeless Planet. Oynadın mı?
Oynamadım.
Duydun mu peki?
Duymadım.
Çok öyle bir oyun çünkü.
Çünkü bok gibi oyun falan.
<laughs> Ya oyun bu aynı Telltale'in oyunları gibi şöyle bir olayı var. Bir gezegene düşüyorsun. Ben bu konsepti çok seviyorum. Gezegene bu astronot abimiz düşüyor. Uçsuz bucaksız bir gezegen, böyle Mars gibi de bir yandan. Bir arkadaşını arıyorsun ama ilk bir saat arkadaşını aradığın hikaye birinci saatten sonra şeye dönüyor. Ben niye varım ki?
Ha.
<laughs> Ha, buna dönüyor olay.
Firewatch'umsu mu? Bir tık.
Gibi. Ama Firewatch gibi ya bunda bulmaca falan çok daha Firewatch biraz tırt o konuda. Bu inanılmaz uçsuz bucaksız bir gezegendesin. Hiç kimse yok. Şeye dönüyorsun. Hani çölde halüsinasyon görürsün ya.
Serap.
Biliyorsun ki oyunda yok aslında. Bir şey mi geçti oradan acaba diye onlara takılıyorsun. Kendine bir gerginlik yaratıyorsun.
Peki sen mi takılıyorsun, oyun mu veriyor sana onu?
Çok iyi yapıyor bunu. Oyun veriyor.
Ha tamam.
Ya ama şey demiyor. O bir yerden bir şey geçirmiyor. Hemen oyunun başında oluyor. Böyle bir kamp yeri buluyorsun. Diyorsun ki ya burası hani şeydi, terk edilmişti. Bu kamp yeri ne alaka derken mesela bir saat şeye takılıyorsun. Ya tek değil miyim acaba burada? Ya takılıyorsun. Sonra oyun açıklıyor falan. Çok güzel. Bence hani 6 lira mı ne ya? Çok oynayın ya, mutlaka oynayın.
6 liraysa alın oynayın abi yani.
Aynen, su parası.
Su oldu mu 6 liraya?
Tabii ben geçen Macro Center'dan 6 liraya aldım.
Geçen simite 10 lira verdim ben de.
Al işte. Var mı anlatmak istediğin spesifik bir oyun?
Benim neden Hazin geliyor ismi? Ben Özgür'e özendim.
Evet, bunu.
Arabesk isim koydu diye ben de koyayım dedim. Hakan Taşıyan'ı da çok severim.
Hı.
Bence hak ettiği değeri göremeyen underrated arabesk yıldızlarından biri.
<laughs>
Şimdi ben aslında açıkladım. Bu benim sepette çok böyle anlatılacak oyunlar yok. İşte Batman'ler, işte Tomb Raider falan.
Bilindik oyunlar var daha çok.
Onları hiç anlatmayacağım. The Messenger böyle Super Nintendo döneminin aksiyon platformlarına çok benzeyen bir oyun.
Aynen.
Ninja bir abimiz var. Köyünü kurtarmak için zamanda yolculuk yapıyor. Böyle garip bir hikaye tarafı var.
Şey ne kadar düşük. Köyü kurtarmak için.
Evet.
Yani. <laughs> Dünya.
Zamanda yolculuk yapıyor ama köyünü, yani önemli olan köyünü kurtarmak.
<laughs> Köyü kurtarmak.
The Messenger böyle bir oyun. Salt and Sanctuary'de böyle hem platformer hem de Souls-like bir oyun arıyorsanız oynayabileceğiniz bayağı tatlı bir oyun. Tatlı derken çok zorlayıcı, böyle insana sinir krizi de geçirtir ama en azından hani platformla Souls-like'ı bir araya getiren oyunlardan biri. Darkwood bir hayatta kalma oyunu zaten.
Hı.
Önceki videolarımda da bayağı bahsettim. Böyle tepeden bakıyorsun, kuş bakışı kamerayla falan. Buraya gameplay görüntülerini de koyarım. Böyle çok gergin bir atmosferi var hakikaten. Yani sabahları bir şeyler craft ediyorsun, topluyorsun falan. Gece de tehlikelerle uğraşıyorsun, mücadele ediyorsun.
Şey Don't Starve gibi mi biraz?
Yok öyle değil ya.
Değil mi?
Bayağı bir ciddiyeti olan bir oyun yani.
Hı.
Böyle bayağı ciddi bir oyun. Benim sepette böyle abi.
Don't Starve kitlesini de karşına aldın. Ben hemen o zaman ikinci...
Don't Starve ne? Gevşek gevşek oyunlar oynamayın kardeşim.
<laughs> Ne abi, Tim Burton falan.
RDR2 oynayın, tamam mı? Ciddi oyun oynayın artık.
<laughs> Last of Us ve RDR. Bir de ne? Bir Witcher tayfası hani bu üçlü.
Witcher.
Şimdi o zaman ikinci sepetime geçiyorum. Aşk Bu Kızıl Ötesi Yaralı Müzesi <laughs> isimli paketimiz. Mass Effect Legend. Ya Legend de ben kısaltmışım. Diyorum Mass Effect Legend ne diyorum <laughs> kendi kendime.
Yeni Mass Effect oyunu çıktı ama Andromeda'dan sonra kimse konuşmadı.
Yani <laughs> doğru.
Mass Effect Legend.
Yeni oyunun adını yanlışlıkla burada şey yaptım. Yok. Mass Effect Legendary Edition 60 lira. Need for Speed Unbound 168 lira. Sifu 144, South Park 87, Desperados 3 85, Tiny Tina Wonderlands 107, Pathfinder Wrath of the Righteous 54 ve Dishonored 44 TL'lik paket. Toplamda 503 TL, 3 lira geçtim.
Bir öncekini sayın.
Abi bu oyunların hepsini alın.
<laughs> Alın.
Ben başka bir şey demiyorum. Bu adamın oyunlarını alın.
Yani burada zaten sen sanıyorum ki Sifu'dan çok bahsetmişsindir kendi kanalında.
Sifu'dan bahsettim daha önce. Hiç de beceremedim oynamayı bu arada böyle.
NFS değil mi? Evet, ben de. <laughs> <laughs> Yazıyor.
Hep beni dövdüler Sifu'da. Hep yaşlandım. Sonra <laughs> bıraktım Sifu oynamayı. Ama güzel oyun.
Zaten aşk bu kızıl ötesi yaralı müzesi de o anlamda. <laughs> NFS burada hani bahsetmek istediğim South Park mesela çok popüler bir marka aslında globalde ama Türkiye'de yeni nesil çok bilmiyor.
Evet ya, South Park hiç tutmuyor artık.
Evet. Yani çünkü bizim çocukluğumuzda South Park, Simpsons bunlar inanılmaz popülerdi. Şimdi değil galiba. Mesela kardeşimden ben de şey yapıyorum, 2000 doğumlular ve sonrasılara bakıyorum. Bunlar o kadar popüler değil artık.
Hiç değil ya. Hele South Park'ın hiç konuşulduğunu görmüyorum yani.
Evet hiç. Ki yani özellikle şu sıra hani bir ofansif şaka olayının böyle çok inanılmaz zıtlaştığı bir yerdeyiz ya.
Hı hı.
Hayır yapamazsın abi sonuna kadar yaparım <laughs> arasında gidip gelen bir kitle var. O yüzden South Park yani tam olarak bu inanılmaz ofansif şakalar. Ve hani dizi nasılsa oyunda direkt öyle. Desperados 3'ü Orhun abi çok çok anlatmıştır. Onu <laughs> Orhun Kayalp'i izleyebilirsiniz. Bir de burada Pathfinder Baldur's Gate 3 benzeri ama daha az bütçeli. Ve Tiny Tina Wonderlands'te ben Borderlands oyunlarını çok severim. Co-op inanılmaz keyifli oluyor. Tiny Tina Wonderlands'te direkt aslında bunu sunuyor. Yani biraz da RPG ile onu bezemiş.
Tekrar söylüyorum abi, bu adamın önerdiği oyunları alın. Çünkü benim sepetim çok kötü. Yani adını sen koy sepeti. Müslüm Gürses'ten. 489 lira toplam, 10 lira da artıyor. İki tane oyun var. Biri Dead Space Remake tabii ki. Diğeri de Mount and Blade 2 Bannerlord. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Bence de ne alaka. Dead Space'i ben bu yıl çok severek oynadım. Ya bu yıl en beğendiğim survival oyunlarından biri oldu.
Evet, güzel oyun.
En iyisi oldu hatta benim için. Yani Alan Wake'den daha çok eğlendim açık söyleyeyim.
Ya,
Mount and Blade 2 Bannerlord'u da şu yüzden koydum.
tamam evet.
Ya 500 liraya iki tane oyun alıyoruz. Şimdi Dead Space hemen biter. Yani çok uzun bir oyun değil.
Yani max 10 saat.
Böyle birinden de böyle hani 100 saat 200 saat verim alın diye Mount and Blade 2 Bannerlord'u koydum. Böyle bir sepet oldu benimki de.
Üçüncü pakete geçiyorum. Burada da 1200 liralık bir limit koyduk. Zaten daha büyük yapımları aldık. Bu sepetimin adı da Ufak Atlı Civcivler Yesin.
<laughs> Sende o para yoktur sepeti bu.
<laughs> İlk oyunumuz Disco Elysium. Şimdi <laughs> direkt 15.
Ya ne alaka be kardeşim ya.
Tamam, bunu öylesine koymak için aldım. Çünkü 15 lira abi, artık alın şu oyunu. Yani alın yani. Hiç sevmiyorsanız türü bile alın.
Ya biz böyle bak bir şey soracağım ben. Şimdi her indirim videomda ben de Disco Elysium bir kere öneriyorum. Oğlum aldıysanız söyleyin yorumlarda da. <laughs> Hani her seferinde de şey diyorum abi almadıysanız alın artık falan. Ya almışlardır oğlum belki, biz adamlara şey diyoruz ya burada.
Değil mi? Aynen.
Hani alın artık falan. Ya aldılar.
Çünkü geri dönüş yok ya. <laughs> Ya mesela şöyle bir konu şey açılsa, topluluk açılsa, Facebook bak.
Evet evet.
Facebook olsa hala kullanılsa yapılırdı. İndirim önerilerini izleyip Disco Elysium alanlar diye bir topluluk <laughs> açılsa oradan takip ederdik.
<laughs> Bir bakıyorsun 100.000 adam almış mesela yani.
<laughs> Değil mi? Alma yok, boş yere öneriyoruz. Onlar da sinirli. Kim lan bu almayan falan diye. Neyse o zaman devam ediyorum. RDR 2 tabii ki.
Ben de listeye bakarken neden RDR'yi almadım diye düşündüm. Sen almıştın, o yüzden almadım.
Ha aynen. Remnant 2.
Evet.
Alan Wake 2. Bu listeye bir de Jaws 2 yakışır.
<laughs> Değil mi? 2 olması lazım.
<laughs> Tabii ki yok. RDR 2, Remnant 2 ve Alan Wake 2. Pardon, bir de şu oyun araya kaynamış. Çok özür dilerim. Bunun ikisi yok bunda. Marvel's Midnight Suns.
Biraz şey olan değil mi? Turn-based combat'lı falan.
Aynen.
Heh.
Firaxis'in yaptığı oyun.
Hı hı.
Bu XCOM'ları yapanlar. İnanılmaz keyifli bir oyun. Ben ilk duyurulduğunda millet dedik ya bu kadar süper kahramanı bir yere topluyorsan kesin dandik bir oyundur dedim herkes. Ve herkesin suratına böyle çat diye vurdular. İnanılmaz keyifli bir oyun. Tabii ki kart oyunlarını seviyorsanız, bu strateji kart oyunlarını seviyorsanız güzel bir oyun. Bu paket toplamda 1183 TL. Geriye kalan 17 lirayla su alabilirsiniz. Dehidrasyon önemli çünkü. <laughs>
Bu sefer bu adamın önerdiği sepeti alın demeyeceğim.
Aa.
Kart oynamayı seven kahveye gitsin kardeşim. Tamam, ben burada oyun öneriyorum. Bak şimdi oyunlara bak.
Hadi bakalım.
Oyunlar geliyor. EAFC 24.
<laughs> Ben geçen gün bu adamı halı sahaya çağırdım.
<laughs>
Dedi ki abi bende yok. <laughs>
Ya ayağımı kırdım geçen yani.
Ya.
Neyse. The Last of Us Part 1. Bak oyun gibi oyun gibi. RDR2 eksik.
Senin Twitter'da sayfan mı var? <laughs>
Ve God of War.
Senin Twitter'da net sayfan var.
Yani <laughs> benim yok ama yönettiğim bir sayfa var.
<laughs>
Bunun dışında ben şu an bonus olarak ekliyorum. 50 lira bir de Tunic ekleyelim. Bu 3 oyun normalde ne kadar yapıyordu? Bakın 1116 lira yapıyor. Tunic eklerseniz de işte 1150 falan yapacak.
Yani 1150 falan. 50 liraya da su alırsınız.
1200 liranın altında. 50 lirayla da bir çiğ köfte dürüm alabilirsiniz herhalde. Artık var mı 50 liraya?
Alınabilir belki, bilmiyorum.
Alınabilir bence. 50 liraya da bir çiğ köfte dürüm alınabilir.
Alınır.
Valla bizim sepetlerimiz böyle. Şu oyunları ben anlatacak kadar şimdi burada
Ya evet, son sepeti anlatmaya gerek yok. Yani bir tek Marvel's Midnight Suns'tan bahsettim zaten. Kart oyunu seviyorsanız, yani Batuhan gibi oyun kültürünüz yok değilse eğer. <laughs> Böyle sert gidiyorum artık.
benim oyun kültürüm var. Yani King, Batak, tamam Barbut yeri, Baldur's Gate 3 yerine oynanabilir mesela.
<laughs> Bayağı.
Bu tarz oyunları oynamışlığım var. Ben de şeyi söyleyeyim. EAFC 24'ü niye koydun şimdi falan gibi. Ya bence EAFC 24 iyi bir FIFA oyunu. Ama eğer FUT oynamıyorsanız. Yani öyle mi?
Katılmıyorum ya. O kadar katılmıyorum ki.
Ben beğendim. Kariyer modunu da çok beğendim.
Abi o kadar katılmıyorum.
Özellikle söylüyorum yani.
Ya bir şey diyeceğim. Her sene bu mekaniği bu kadar değiştirmenin ne mantığı var ya? Ya ben FIFA 16'da arkadaşlarım benden korkardı. 17'de ben onlarla oynamaktan korktum. 18'de onlar benden korkuyordu. 22'ye kadar ben FIFA oynayamadım.
Ya işte FIFA biraz uyum sağlamanı istiyor aslında onu.
<laughs> Ama işte sen sürekli her sene çıkan FIFA'da oyun tarzını mı değiştireceksin yani?
Ya ben bu yıl açık söyleyeyim. Şimdi şey gibi bakıyorum. Yani bir FIFA'cı gözüyle değil de oyun inceler gibi baktığımda hayvan gibi animasyon eklemiş herifler.
Saha çok iyi ya. Saha animasyonu, yıpranma falan.
Evet, saha da çok iyi. Hayvan gibi animasyon eklemişler. Kariyer moduna artık yani yıllar sonra bir şeyler eklemiş adamlar.
Evet.
Hani iyi kötü en azından istediğin takıma falan gidebiliyorsun. Bunu da Enis abi bu yorumu yapmıştı. Birebir aynısını yapıyor gibi oldum da. Çok önemli bir eksikti yani kariyer modunda. Artı kariyer modunda yine bir şeyler satın alabilme falan gibi hani New Star Soccer'da bile olan o mobil oyunda.
Aynen.
Öyle şeyleri de artık sonunda akıl edip eklemişler. İstediğim şeyleri yaptıkları için bir takdir etmek istedim.
Ben FIFA bu kariyer modunda şunu görmek istiyorum. Tabii teknik, menajerlik kariyer modundan bahsediyorum. Önceden şeydi 2006 FIFA 2006-2008 arası orada bir oyun motoru değiştirdiler çünkü.
Hı hı.
Maçtan çıkıyordun. Ondan sonra abi senin önüne şey ekranı geliyordu. Bütçe ekranı geliyordu. Çat diye.
Evet.
Bu maçtan kazancım bu. İşte maaşlar bu falan böyle orada artıya mı eksiye mi geçtin onu görüyordun. Ona göre planlamanı yapıyordun.
Evet.
Ben onu istiyorum. Yani maç sonu özeti istiyorum.
Sponsorluk anlaşmalarını da bizzat kendin imzalıyordun falan. Şu an ben oyuncu kariyerindeyim de şu an öbür kariyerde var mı bilmiyorum.
Tabii tabii.
Yoktur muhtemelen. Hani ilerleyen kısımlarda.
Evet.
O da çok güzel yani. Bütçeyi yönetmek çok güzel. FM'de var mesela hani.
Evet. Ya FM bu işin.
Ama şöyle oluyor hani takım parayı kazanıyor ama hani transfer bütçesi olarak eklenmiyor. FIFA'da direkt transfer yapıyordun o parayla.
Tabii tabii aynen.
Daha arcade bir şeydi. Neyse abi bizim FIFA konuşmuş olduk.
Yine FIFA konuştum. <laughs>
Listelerimiz bu şekilde. Hangimizin daha iyi listeler yaptığını da artık yorumlarda böyle
Bir de bir anket mi eklesek yukarıya? Hangisinin, kimin sepeti daha iyiydi diye.
ekleniyor mu lan YouTube'da anket?
Tabii canım.
Tamam o zaman anket ekliyorum videoya.
<laughs>
<laughs> Ankette oy verirsiniz hangi sepet daha iyi diye.
Ben kazanırsam hediye ediyorum. <laughs> Gereksiz belediye başkanlığı rolü.
Hem Özgür'ün hem de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla abiler.